Alev'le mutfak aşkına, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Kebapçılarda ve dönercilerde yediğimiz nefis tırnak pidesi tarifi hazırladım. İnanın yapımı çok basit, çok da lezzetli bir tarif. Üstelik çok az malzemeli ve mayalanma bekleme süreleri çok kısa. Bu tariften sonra artık herkes kendi tırnak pidesini kendi yapabilir. Sizleri daha fazla bekletmiyorum ve nasıl yapmışım gelin hep beraber izleyelim. Yoğurma kabının içerisine ilk olarak 2,5 su bardağı ılık suyu koyuyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Üzerine bir paket instant maya. Spatula ile güzelce karıştırıyorum. Sonrasında da unu ve tuzu ekleyeceğim. Sadece 4 ana malzemeden oluşan bu pidelerin lezzeti gerçekten çok güzel. Bu aşamada elinizi içerisine sokmanıza gerek yok. İlk olarak spatula ile veya tahta kaşıkla bu şekilde karıştırabilirsiniz. Mayalı suyu şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi unumu ekliyorum. Unu eleyerek eklemenizi tavsiye ederim. Bu sayede hamur çok daha hacim kazanacak, çok daha güzel olacak. 5 su bardağı unu ekliyorum. Sizler ununuzu eklerken yavaş yavaş eklemeyi ihmal etmeyin. Unun üzerine de son olarak tuz ekliyorum. Bu tarifte bir tatlı kaşığı silme tuz kullandım. Spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında hamur toparlandıktan sonra elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için daha az ya da daha fazla un kullanmanız gerekebilir. O yüzden yavaş yavaş sadece gerektikçe ilave edin. Olabildiğince yumuşak ve ele yapışkan bir hamur hazırlayacağız. Spatulayı şimdi içerisinden çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Elimle sadece 1 dakika boyunca hamuru toparlayacağım. Sonrasında tezgaha alacağım ve güzel özlü bir hamur olana kadar tezgahta 3-4 dakika boyunca yoğuracağım. Şimdi tezgaha biraz un serperek hamuru tezgaha aldım. Ve hamur toparlanana kadar tezgahta yoğuruyorum.
Bu arada hamuru yoğururken ve tezgaha aldıktan sonra eklediğim unun toplamı 5 su bardağı. O yüzden daha fazla un ilavesi yapmayın. Aksi halde hamur sert olacaktır. Hamurun kıvamı ne kadar yumuşak olursa pideleriniz o kadar yumuşak ve güzel olacak. Hamurun kıvamı gördüğünüz gibi sakız gibi oldu. Bu aşamadan sonra hamur kesme kartıyla devam ediyorum. Sol elime biraz un serperek hamur kesme kartıyla hamuru topluyorum ve güzelce yoğuruyorum. Bu sayede hamur elime yapışmamış oluyor. Bu yöntemi sizler de mutlaka deneyin. Ne kadar pratik olduğunu, hamurun elinize yapışmadığını göreceksiniz. Yaklaşık bir dakika boyunca bu şekilde yoğurdum. Ve hamurun kıvamını görüyorsunuz. Ele yapışıyor. İstediğimiz kıvam tam da bu şekilde. Şimdi yoğurma kabına hamuru alıyorum. Üzerine bir tabak kapatıyorum ve 15 dakika boyunca mayalandırıyorum. Lütfen daha fazla bekletmeyin. Sadece 15 dakika. Hamur 15 dakika boyunca dinlendi. Gördüğünüz gibi iki katına çıkmış. Hamurun havasını alıyorum ve tezgaha biraz un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Beze yaptıktan sonra da bir 10 dakika daha dinlendirip tırnak pidelerimizi yapmaya başlayacağız. Bu tırnak pidelerinin özelliği çok kısa sürede mayalanması ve kısa sürede yapılması. O yüzden daha fazla kabarsın, biraz daha mayalansın şeklinde düşünmeyin. Tarife birebir sadık kaldığınız sürece Allah'ın izniyle sizlerin pidesi de çok güzel olacaktır. Hamurun tamamını un serpilmiş tezgaha aldım. Yuvarlak bir form veriyorum. Sonrasında da 8 eşit bezeye ayıracağım. Bu arada tarifte kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamuru bu şekilde 8 eşit bezeye ayırıyorum. Sonrasında da yuvarlıyorum. Sadece 15 dakikada hamuru gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde mayalandırdım. Hamurun kıvamı oldukça önemli. Ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olacak. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yuvarlamış olduğum bezeyi bolca un serpmiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Ve bütün bezeleri aynı şekilde hazırlıyorum. Bu aşamada tepsiye bolca un serpmeyi ihmal etmeyin. Hamur bu şekilde de mayalanacağı için yapışacaktır. Bütün bezeleri hazırladım. Şimdi bezelerin üzerine de bir miktar un serpiyorum. Sonrasında da üzerine temiz bir bez kapatıyorum ve 15 dakika boyunca dinlendiriyorum.
Pidelerin üzerine sürmek için harç hazırlıyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı su. Bütün malzemeleri homojen olacak şekilde çırpıyorum. Bu arada fırınımı 250 dereceye ayarladım. Pideleri hemen hazırlayıp sıcak fırına koyacağım. Fırının çok iyi ısınmış olması önemli. Pidelerin zaten pişme süresi oldukça kısa. O yüzden ne kadar güzel ısınmış olursa pideler o kadar kısa sürede pişecektir. Çok uzun süre pişmesi halinde kuruyacaktır. Gördüğünüz gibi bezeler gayet güzel dinlenmiş ve şişmişler. Şimdi tezgaha biraz un serpiyorum. Un serpmeyi ihmal etmeyin, yapışacaktır. Bezeyi tezgaha alıyorum ve sadece parmak uçlarımla nazik hareketlerle bastırarak açıyorum. Bu aşamada oklavaya veya merdaneye gerek yok. Gördüğünüz gibi çok hafif bastırıyorum ve hamur kolaylıkla açılıyor. Bu tariften toplamda 8 tane tırnak pidesi çıkıyor. Dörderli olacak şekilde 2 tane tepsiye koyabilirsiniz. Pişme süreleri de oldukça kısa ve gördüğünüz gibi gayet pratik ve az malzemeli. Bu güzel lezzeti mutlaka deneyin diyorum. Hamuru yaklaşık tatlı tabağı büyüklüğünde açtım ve üzerine hazırlamış olduğum harçtan sürüyorum. Sonrasında da tırnak pidelerimize şeklini vereceğiz. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Sadece tırnaklarımızın ucuyla bastırarak şekil veriyoruz. Şekil verme esnasında elinizi korkak alıştırmayın. Oldukça bastırarak yapın. Bu sayede şekli çok daha belirgin, çok daha güzel olacaktır. Kenarlarına da şeklini veriyorum. Ve pidem artık hazır. Artistik bir hareketle pideyi elime aldım ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştirdim. Pidelerin 4 tanesini bu şekilde hazırladım. Diğer 4 tanesini de şimdiki göstereceğim şekilde. Sizlere fikir amaçlı hangisini daha çok beğendiyseniz onu hazırlayabilirsiniz. Yine aynı tezgaha un serperek hamuru elimle açtım. Üzerine hazırlamış olduğum harçtan sürüyorum. Ve tırnaklarımı batırarak pideme şekil veriyorum. Sonrasında pideyi gördüğünüz gibi çevirdim. Ve tekrardan tırnaklarımla bastırarak şekil verdim. Bu da bir diğeri. Piştikten sonra şeklini çok daha iyi anlayacaksınız. Pidelerin hepsini bu şekilde hazırladım ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştirdim. Fırına girmek için hazırlar.
4 tane pidemi sade şekilde fırına koydum. Diğer 4 tanesini de sadece üzerine çörek otu ve susam serperek hazırladım. Bu da yine sizlere fikir amaçlı. Görsel olarak hangisini beğeniyorsanız o şekilde hazırlayın. Çok fazla olmayacak şekilde çörek otu serptim. Üzerine de susam serpiyorum. Ve pidelerim artık hazır. Önceden ısıtmış olduğum 250 derecelik fırına alt üst ayarda fansız gönderiyorum. Ve artık tırnak pidelerim servise hazır. Pidelerin pişme süresi oldukça kısa. O yüzden çok fazla başından ayrılmayın. Maksimum 10 dakika içinde pişiyor. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Çok da lezzetli görünüyorlar. Fırından çıktıktan sonra üzerine bir bez kapatın ve 2-3 dakika boyunca dinlendirin. Sonrasında sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Bu çörek otlu ve susamlı pidem. Gayet güzel görünüyor. Ne kadar yumuşak olduğunu anlayabilirsiniz. Bu da hazırlamış olduğum sade pidelerim. Gördüğünüz gibi çok az malzemeli, çok da pratik bir tarif. Bu güzel lezzetten bolca hazırlayıp buzluğa da kaldırabilirsiniz. Ve de gerçekten kebapçı usulü pide oldu. Hatta çok daha lezzetli oldu diyebilirim. Sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Gördüğünüz gibi incecik ve yumuşacık. İçinin güzelliği de ortada. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek için abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.